Arkadaşlar merhaba. on yedi Mart iki bin yirmi iki sizlerle paylaştığım, büyümesini beğendiğim firmaların geneline bu videoda birlikte bakmak istedim. Dün tabii Fed'in bir faiz artırım kararı oldu. sıfır nokta yirmi beş baz puan. Bundan sonra yurt dışı piyasalarında ciddi alıcılı kapattı. Bu şu anda bize de yansımış gözüküyor arkadaşlar. Bizim de Merkez Bankası'nın bugün bir karar açıklaması olacak. Genelde bir faizlerde bir değişiklik yapılması beklenmiyor. Ancak piyasalara bakalım buna ne gibi tepki verecek veya açıklama nasıl olacak? Bunu gün içerisinde takip edip sizlerle de paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar listede görüyorsunuz, yani burada otuz beş kırk tane firma var ve hemen hemen yani yüzde doksanı yeşil arkadaşlar. Sizlerle gerçekten çok iyi firmaları paylaşıyorum. Ya bunların da çoğu düşük sermayeli şirketler. Mesela bunlara e, sermayesi fazla olup e, iyi kar eden, iyi büyüyen e, şirket eklemek istersek mesela Ereğli'yi ekleyebiliriz arkadaşlar bu listeye. Ereğli'yi gerçekten e, çok iyi kar ediyor, çok iyi büyüyor. E, para girişi olduğunda da e, ileride e, BIST otuza daha ağırlıklı para girişi olacağı kanaatindeyim. Mesela Kardemir'i ekleyelim. Kardemir'i ekleyelim. Bir de İskenderun Demirçelik'i ekleyelim arkadaşlar. İskenderun İsdemir. Koç Holding'i ekleyelim. Arçelik var mıydı? Arçelik'i ekleyelim. Sonra başka listeye ekleyebileceğimiz firmalar. Şöyle listeye genel itibariyle bir bakayım arkadaşlar da. Neyse, aklıma geldikçe bunları sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Listeye geri dönelim. Şu anda e, endeks yüzde bir nokta bir artıda. Yo Teknoloji tavan yapmış mesela e, listemizde olan. yirmi dört milyon sermaye, elli bir milyon net kar. Fiyat kazanç oranı yirmi dokuz, piyasa değeri, def-, piyasa değeri defter değeri oranı yedi yetmiş yedi. Şimdi e, bu tavan yapmış listemizde fazla olan. Mesela Borusanları merak ediyorum. Onları bir alta alayım arkadaşlar. Bu Borusanlar uzun süredir hareketsizdi. Zaten listemizde. Bir de Borusan yatırım. Bir de Kozalı alacağım. Koza grubunu.
Şunlar en altta olsunlar, daha rahat görelim. Şu anda Ereğli yüzde üç buçuk, Kardemir yüzde üç nokta sekiz, İskenderun Demir Çelik yüzde dört artıda, Boruyat yüzde üç nokta otuz sekiz, Borusan'da yüzde bir nokta seksen beş. Yani Borusan son bilançodan sonra arkadaşlar piyasa değeri defter değeri oranı sıfır nokta elli altı olmuş. E, fiyat kazanç oranı da otuz dokuz nokta altmış bir, yüz kırk bir milyon sermaye, net kar doksan dört milyon T L. Yani P D D D oranı bayağı düşük arkadaşlar ve şu anda fiyatlara baktığımızda yani on birinci ay, geçen yıl on birinci aydaki fiyatlarında ama bir e, trend olarak sanki e, bir yükseliş eğilimi var gibi Borusan'da. Aynı şekilde Borusan yatırıma da baktığımızda o da e, uzun süredir yükselmiyordu arkadaşlar. Aylardır, üç dört aydır. Şu anda sanki bir yükseliş trendinde. Sermaye yirmi sekiz milyon, net kar iki yüz yetmiş dört milyon arkadaşlar. E, piyasa değeri defter değeri oranı bir nokta doksan yedi, fiyat kazanç oranı da kırk nokta altmış dokuz. Bu iki firma e, bir, bir gün bir atak yapacak. Yani uzun süredir böyle e, hareketsiz de öyle söyleyeyim. Çok kazandırmadı yatırımcısına. Mesela Ereğli'ye baktığımızda Ereğli arkadaşlar üç buçuk milyar sermaye ama net kar on beş milyar T L. Yani pahalılık var ama bu firmalara çok iyi yaradı diye düşünüyorum bu pahalılık. Hala e, yani fiyatı ciddi oranda Ereğli'nin arttı arkadaşlar. on dokuzmuş mesela, on dokuz liralardan. Burada e, yaklaşık Aralık döneminde e, on dokuz liralardaydı. Şu anda otuz beş lira. Yani e, Aralık'tan bu yana geçen üç aylık süreçte neredeyse iki kat fiyatı artmış. Mesela İskenderun Demirçelik'te e, ciddi bir artış var. Yani artışa rağmen fiyat da artıyor ama hisse pahalanmıyor arkadaşlar. Çünkü firma büyüyor. İşte bilançonun önemi bu. E, bilanço neden önemli? E, bilanço uzun vadede kesinlikle borsada ciddi anlamda para kazanmak istiyorsanız büyüyen firma, kar eden firmaya yatırım yapmanız lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. E, teknik analiz tabii ki önemli. Teknik analiz e, kısa vadede al sat için uygun olabilir ama uzun vadede düşünüyorsanız e, şirketlerin büyümeleri ve daha çok kazanmak istiyorsanız emin olun büyüyen firmaya, aynı Warren Buffett'ın mantığı gibi büyüyen firma, kar eden firma uzun vadede her zaman gider arkadaşlar. Ve hissede artsa bile fiyatı ucuz kalır. Burada mesela İskenderun Demirçelik e, sermaye iki milyar dokuz yüz milyon, net kar altı buçuk milyar T L. Kanalda teknik analizle ilgili de videoları e, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlar yazıyorlar. Teknik analiz videosu genelde paylaşmaya çalışıyordum ama teknik analizle ilgili de videolar kanalda sizlerle muhakkak paylaşacağım arkadaşlar. Ee, İskenderun Demirçelik e, P D D D oranı iki on üç, fiyat kazanç oranı on iki seksen sekiz.
Yani şöyle baktığımızda on birinci ayda, hatta onuncu ayda on üç liralardan bugün neredeyse yirmi sekiz lira, yani iki buçuk kat gibi, iki, iki buçuk kat e, bir yükseliş var İskenderun Demir Çelik'te. Hatta bunun daha önce tarihine bakarsak, altı ay önceye bakarsak üç kat gitmiş arkadaşlar İskenderun Demir Çelik. E, ciddi anlamda çünkü firma kar ediyor, büyüyor. Bundan dolayı da e, yatırımcı tarafından e, talep görüyor. E, şimdi liste dediğim gibi arkadaşlar tamamı hemen hemen yeşil. E, kırmızılar çok düşük e, yüzdeyle. Liste gayet iyi diye düşünüyorum. Yani iyi firmalar e, artıyor artmıyor bir şey diyemem ama e, iyi firmaları sizlerle paylaştığımı söyleyeyim arkadaşlar. Büyüme potansiyeli, gelecekte yatırımları iyi olan firmaları sizlerle kanalda e, sürekli paylaşıyorum. Bu listeye mesela Atex miydi? Bir firma vardı arkadaşlar. E, bilançosu çok iyi geldi. Bunu da listeye bir ekleyeyim. Akın Tekstil'di galiba. E, son bilançosu iyiydi arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Sermaye yirmi beş milyon, net kar yüz otuz üç milyon T L. E, piyasa değeri defter değeri oranı birdi arkadaşlar. Fiyat kazanç oranı da yedi on yedi. Gayet iyi bir e, son bilançosu gayet iyiydi arkadaşlar. E, şöyle fiyatına baktığımızda mesela on birinci aylardaki fiyatlarında arkadaşlar sürekli böyle hisse yatay gidiyorsa yani onu artık dip kabul edip e, hissede pozisyon almak, daha sonradan yükselişi beklemek, yani bu bence e, daha mantıklı bir yatırım türü. Yani hisse arttığında değil de veya düşerken değil de e, yatay banttayken yani ne kadar beklersiniz onu bilemiyorum ama yani e, bu firma için kesinlikle söylemiyorum. E, bunu yanlış anlamayın ama e, son bilançosu iyiydi. Şu anda fiyatı da çok pahalı değil arkadaşlar. Ya bundan sonraki bilanço e, yine böyle gelirse zaten bu hissenin hem P D D D'si daha da düşecektir. Fiyat kazancı da daha düş-, düşecektir. Yani hisse daha da ucuz işlem görecektir arkadaşlar. Bir sonraki bilanço böyle gelirse ama onu söyleyeyim size. Ama son bilançosu iyiydi. Ve şu anda da ya bakıyorsunuz on birinci aydan beri aynı fiyatlarda gidiyor. E, tabii almak satmak sizlerin takdiri. Ben bilançosunu beğendiğim şirketi sizden paylaşıyorum ama listeye bunu bu şekilde ekledim arkadaşlar. Sadece takip edelim diye Atex'i de ekledim. Ya bu videoda söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu tekrardan sizlere hatırlatayım. Ee, şimdi e, listede bilançosunu beğenmediğim, e, kötü bilanço açıklayanlar da vardı. E, ama şu anda inanın hatırlayamadım arkadaşlar. E, bir firmanın özellikle bilançosu iyi değildi. Ama hangisiydi? Hatırlayamadım. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum.
Bir yazılım firmalarından bir tanesinin bilançosu iyi değildi arkadaşlar. Son bilançosu e, kötüydü. Onu hatırlarsam kanalda sizlerle muhakkak paylaşırım arkadaşlar. Şu anda liste böyle. E, listede herhangi bir şirket çıkaracağım zaman veya ekleme yapacağım zaman muhakkak sizlerle paylaşacağım. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, inanılmaz bir pahalılık var, enflasyon var. Hisseler artık bedava oldular arkadaşlar. Çoğu firma artık bedava oldu. Bundan dolayı endeksin artık buralarda kalmayacağı ve yükseleceği kanaatindeyim. E, çünkü çok ucuz oldu artık. Borsamız dolar bazında neredeyse on beş yılın diplerinde. E, bundan dolayı bu endeksin yani şu anda iki bin yüzlerde kesinlikle kalmayacağı kanaatindeyim. Zaten son üç yıla baktığınızda son üç yılda Şubat ve Mart ayında ciddi düşüyordu e, piyasa. Ama e, bu yıl Şubat ve Mart ayına rağmen, çünkü çok ucuz kaldığımız için piyasa en azından düşmedi. Bu çok olumlu diye düşünüyorum. Önümüz bahar, yaz dönemi, ben piyasanın çok daha iyi olacağı ve endeksin de daha iyi yerlere geleceği kanaatindeyim. Bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Söylediğim gibi bu videoda söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sizlerle sadece büyümesini beğendiğim, gelecekte iyi olacağını düşündüğüm firmaları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Teknik analiz videoları da kanalda zaman zaman sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hem e, kurumların raporlarını sizle paylaşacağım, hem kap haberlerini paylaşacağım, hem de ara sıra teknik analiz videoları da kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.